Herkese merhabalar dostlar. Ben Fatih, yeni bir videoyla yine karşınızdayım dostlar. Bu sefer çok farklı bir, ilginç bir videoyla karşınızdayım. Bana göre en azından, bilmiyorum. Şimdi dostlar, çöpten bir tane Volvo alacağız. Şöyle bir ufaktan şöyle bir kapatalım da kafayı şişirmesin. Göstereyim size. Gördüğünüz gibi araba mesela herhalde bu kaza yapmış. Şu kamyon yanmış. Onun arkasındakinde bir şey yok gibi duruyor. Bakın burada bir Volvo daha var. Ee, bu sağlam gibi duruyor. Ben bunu alacağım. iki bin on altı model Volvo. Bu araçlar arkadaşlar gördüğünüz gibi kazalar. Mesela şurada bir karavan var. Ya bu Türkiye'dekilere gö-, götürüp versek şunu var ya, canavara çevirirler. Camlarını sökmüş almışlar. Burada bir kamyonumuz var. Motoru yok. Ee, böyle alıp götürebilirsiniz. Ee, kamyonlar, dorseler, e, normal araçlar. Karpat arkadaşlar. Buranın ismi Karpat. Ee, şimdi şu aracı çalıştıramadım da hemen şöyle göstereyim. Bu araç aküsü e, bitmiş. Şöyle içini de gösterelim. Bu araç iki bin on altı model bir araç arkadaşlar. Volvo V N L yedi yüz seksen modeli. Aslında benimkinin e, sadece iki e, yaş küçüğü. E, normalde yeni bir araba. Ama e, arkadaşlar arabayı biraz hayvani kullanmışlar. Ee, öyle görüyorum. Çünkü bütün her yerini kırmışlar. Ya bu dolabın kapaklarını kırmışlar. Hadi neyse, buradaki buzdolabını falan sökmüşsünüz. Bunu anlıyorum. Satmışsınızdır. Çekmeceyi ne yaptınız baba? Bunun bu hali ne? Şuraya bak, havada duramıyor. Neyse, yani araç böyle bir araç arkadaşlar. Şimdi ben bu aracı alacağım. Kendi dorseme yükleyeceğim. Ve e, götüreceğiz. E, Houston'a götüreceğim. Şimdi, şimdi aracı çalıştıramadım. E, çünkü aküleri çok zayıf. Bir daha bir deneyelim bakalım çalışacak mı? Bu arada e, sekiz yüz binde. Oo, mile bak ya. Yalnız maşallah varmış. Çalışmıyor. Tık tık yapıyor. Aküsü zayıf. Şimdi aküleri bir şarj edelim. İnşallah kablom oradan buraya uzar diye hayal ediyorum. Hemen şur-, şuradan kabloları çıkartacağız. Şuradan buraya kadar uzarsa, e, işimi görebileceğim. Uzamazsa biraz daha yaklaştırmaya çalışacağım falan. Artık göreceğiz. Bakalım uzayacak mı? Deneyelim bakalım. Ee, hemen deniyorum. Hemen deniyorum. Şimdi bağladım. Ee, jump cable ya da ne o? Şey, bataryayı şarj ediyorum yani. Kendi aracımdan bağladım. Yaklaştırdık. Şimdi biraz şarj olsun. Şarj olması gerekiyor. Ee, inşallah çalışır. Biraz dursun diye bekliyorum. İyice bir şarj olsunlar herhalde. Araba uzun süredir yatıyor. Öyle görünüyor. Emin de değilim. Ee, bayağı hata veriyor araba. Bayağı bir hata veriyor. Artık neleri var bilmiyorum da. Çalıştıralım bakalım mı?
Ha iyi geliyor. Geliyor. Tamam, bu ses geldiyse geliyor demektir. Biraz beklemek gerekiyor. Biraz bekleyelim. Neyse arkadaş bir tür, bin bir türlü hata veriyor araba. Bataryası hala düşük. İyice bir dolsun bakalım batarya. Evet dostlar. Gördüğünüz gibi çok ilginç araçlar var. Aa, bakın minibüs varmış. Şurada bir minibüs var. Bazıları çalışıyor, bazıları çalışmıyor. Bazılarının parçaları sökülmüş, bazıları takla atmış paramparça. Bak ta arkada bir tane karavan var. Bu karavanlardan bir tane almak lazım ya, hevesleniyorum. Şuna bakın, bu yanmış. Aa, şunu bir göstermek lazım ya. Ah. Bu biraz şarj olsun. Hop, şuraya atlayalım. Bak bunun da vinci varmış. Vinci kırılmış. Vinci kırılmış. Şöyle. Aa, bir Volvo daha var. Bu darmadağın savaşa girmiş gibi bir hali var bunun. Bunun gördüğünüz gibi depoları erimiş. Yanmış. Evet aynen, aynalar maynalar yanmış. Yalnız yeniymiş araba ya. Yeni yanmış yani. Araç yeni. Onu söyleyeyim. Arka tarafı yanınca motorunu söküp almışlar. Motorunu söküp almışlar. Transmission var mı? Onu da almışlar. Transmission da yok yani şey. Şanzımanı da sökmüşler. Şanzımanla motor sökmüşler. Araba bu halde. Kalanı yanmış. Nasıl yanmış ben anlamadım ki. Şurası yanmış. Üstten bir yanık. Alt tarafta bir şey yok. İlginç ya. Harbiden ilginç. Şurada bir araç daha var. Bu da çekici. Çekici de bir güzel yanmış. Ya bu asfalt aracı gibi bir şey. Bu nasıl bir kaza yapmış böyle ya? <laughs> Allah Allah. Evet, Volvo artık önden mi girmiş, <laughs> arkadan mı girmiş? Bulduğu bir yere girmiş araba darmadağın halde. Evet dostlar, böyle araçları alıyorlar. Kimisi bunları parça amaçlı alıyor. Alıyor böyle araçları parça olarak kullanıyorlar. Kimisi de bu mesela aldığım Volvo yapılacak gibi duruyor. Emin de değilim ama. Çünkü giden bir araç. Gidiyormuş. Bakın tekerleri mekerleri hep yeni. Yepyeni tekerleri var. Ee, bunu herhalde alıp parça olarak da kullanabilirler. Tamir de edebilirler ki bence tamir edecekler gibi duruyor. Ama emin değilim. Bakalım ne olacak. Dur bakalım bir daha bir binelim araca. Ha, şuraya bir tuş bağlamış. O tuş neymiş ya? Gizli bir tuş. Korna falan olabilir mi? <laughs> Evet. Baterimiz hala low diyor ya. Allah Allah.
İlginç, ilginç, ilginç. Bağladığımız halde low nasıl der ya? Neyse şunu bir kontrol edeyim. Herhalde bir bağlantılarda, kablolarda bir temassızlık olabilir. Ben bir kontrol edeyim, çalıştıralım. Evet dostlar, şimdi aracı çalıştırdım. O çalışırsın, çalışsın biraz, aküsüler, aküleri de şarj olsun. Ben de bu arabayı dorsemin yanına koyayım. Böylelikle size de bir şeyler göstereyim. Gördüğünüz gibi mesela burada bir Ken, pardon Peterbilt var. Motor üstüne duruyor. Çalışıyor mu bilmiyorum. Ee, hemen burada bir tane şey var. Karavan. Yanında bir Freightliner. Alıyorsun, çalıştırıyorsun. Ya bu adam niye benim dorsemin önüne park etmiş ki bu zırzavatını? Gördüğünüz gibi buralarda da bir ton araç var. Şurada bir Freightliner daha var. Hemen burada bir Freightliner daha var. Freightliner'lar bol ya. Evet, dorsemizin yanına park ettik. Şimdi gidelim. Aa, o aracı da alalım herhalde. Biraz olsun şarj olmuştur. Bu adam da herhalde bu araçları buradan almış götürüyor. Ben çok mu yakın park ettim? Ya fena değil. Neyse hadi gidelim. Hadi gidelim. Ah. O, burada bir Freightliner daha var. Gördüğünüz gibi bir ton araç var arkadaşlar. İstemediğiniz kadar. Ya şu araba takla atmış ya. Temizlik arabası nasıl takla atar ya? Olaya bak. Burası çöp denilebilir. Ama yanı sıra çöp olmayan araçlar da var arkadaşlar. Bu Copart diye bir firma var. İnsanlar gelip buralardan açık arttırmadan bu araçları satın alıyorlar. Sonra da bu araçlarla beraber artık kullanılabilecekleri kullanıyorlar. Kullanılamayacakları parça e, anlamında yararlanıyorlar. Evet, bizim alacağımız araç burada. Şu an çalışmaya devam ediyor. Aküleri iyice bir şarj olsun dedim. Bıraktım onu çalışmaya. Evet, evet. Şöyle kapatalım şurayı. Hadi içine girelim. Arabanın her tarafından bir ses geliyor. Şarj oldu ama. on üç nokta dokuz. Hemen drive'ı alıyoruz. Direkt beşe geldi. Havaları indirdik. Frenleri tutuyor yalnız arabayı.
Şu an frenleri tutuyor arabayı. Hala açmadı. Araba sanırım burada uzun süredir yatıyor. Uzun süredir yattığından dolayı frenleri bile şu anda şey yapmıyor, çalışmıyor. Şu anda tekerlerim dönmüyor. İleriye geldiğime bakmayın, daha tekerler açılmadı. Ha şimdi şimdi açılıyor. Okey. Şimdi şimdi açıldı. Evet, şu anda tekerler açıldı, fren yapmıyor. Evet. Ulan arabanın sağa sola ola patır kütür yapıyor ya. Yani bir milyon mile yaklaşmış. Yaklaşık sekiz yüz küsürde. Ne? Kaç? Bakayım sekiz yüz. Aynen sekiz yüz on dört bin mil. Bunu geri geri mi park edelim? Burundan mı park edelim? Geri geri park edelim ya. Çünkü çok ağır değil. Bir de ortaya alacağım. Bol bol fotoğraflarını çekeceğim. Ya arkadaş buralardan ne sesler geliyor ya. Gördüğünüz gibi burada da bir Kenworth var. Anası ağlamış. Evet, dorsaya doğru yaklaşalım şimdi. Dorsaya doğru yaklaşalım. Biraz ileri alalım. Ki tahta koyacağım altına ki altı vurmasın. Evet, bu çalışsın bakalım. Şöyle ufaktan bir etrafında gezelim. Ufaktan bir etrafında gezelim. Herhangi bir sıkıntısı var mı yok mu bilmiyorum. Ama biz en azından kameraları alalım bu işi ki garanti olsun. Evet. İki tane Volvo V N L yedi yüz seksen <laughs> altlı üstlü gideceğiz. Tamamdır. Şimdi tahta koymam lazım ki altını vurmayayım. Altını vurabiliriz. Ya tam şurası vurabilir. Burası şuraya vurabilir. Vurmasın diye tahta koyacağım. Öyle bindireceğim aracın üzerine. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Evet dostlar. Şimdi mikrofon belki sesim kesilebilir. Biraz uzaklaşacağım. Sizden inşallah kesilmiyordur. Ve arabayı geriye geriye çıkartacağız. Hadi bakalım başlıyoruz.
Bu tarafta biraz yer varmış. Biraz bu tarafa doğru park edelim. Çok bir az. Evet, gel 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 gel. Bir inelim bakalım. Neredeyiz? Evet, arka tarafı çıkartmışız. Arka tarafta sıkıntı yok. Burası da güzel görünüyor. Her şey güzel görünüyor. Devam. Hadi az kaldı. Az kaldı. Hadi. Az kaldı. En arkaya kadar götürelim. Bu da bu ön tarafı biraz fazla şey yaptım galiba. Bir bakalım. Bu ön tarafı biraz daha bu tarafa alayım ki tam dengeli olsun. Arkayı da en arkaya doğru taşımaya çalışıyorum dostlar. Evet, arkada da mesafem var. Arkaya doğru da şuraya kadar da rahatlıkla bir mesafem var. İyice arkaya getireyim. Yani baktığın zaman burası da tam. Ama biraz daha bu tarafa gitse daha iyi olur. O yüzden biraz daha o tarafa götürelim aracı. Hemen şöyle bakıyoruz. Az bir şey. Çok az bir şey. Tamamdır. Çok az. Sonra geriye. Aynadan bakalım. Sonuna kadar geri götüreceğiz. Tamamdır. Arabayı da buraya dayadık. Bir inelim bakalım. Ulan bu sefer de bu tarafa mı getirdim? Ne yaptım? Ya fena değil. Hani biraz bunu bu tarafa daha azıcık daha alsam yeter. Azıcık alsam yeter. Çok azıcık alacağız. Şimdi bari şeye bakıyorum.
Sanırım bu sefer tamam. Şimdi hemen şu aynaları kapatalım diyeceğim de bu aynalar kapanıyor mu böyle ya? Şuradan açmamız lazım. Yukarıdan açıyoruz. Ön aynaları da kapatalım. Aa, aa, şöyle. Şunu da kapatalım. Şuna bakar mısınız? Mobil berber shop. <laughs> Saç kestirmek isteyen mobil olarak. Var mı aranızda böyle biri? <laughs> İlginç bir araç ya. Vallahi ilginç bir araç. Adamın ticari zekası. Korona döneminde nasıl olur bu ya? <laughs> İyi olmaz mı? Neyse şu aynı aynaları da bir kapatayım dostlar. Evet dostlar. Şimdi iki kademe şey yaptım. Yani yeri çok alçak yaptım bilerek. Aslında biraz daha alçaltabilirim de şu an bulunduğum yer iyi değil. O yüzden yapmıyorum. Arka tarafı da sonuna kadar alçalttım. Ee, tam dipte gideceğim yani bilerek. Çünkü arabanın e, yüksekliği e, normalde bizim on üç altı. Toplamda sanırım on dörde falan filan gelecek. Böyle öyle bir şey ölçeceğim şimdi zaten. Ee, ama durum bu. Ee, şuraya da çıkabilecek miyiz? Çıkarız herhalde ya. Aynen. Çıkarız. Ee, aracı yüklemiş bulunduk dostlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi zincirlerini bağlayacağım aracın sadece. Arkaya iki tane, öne iki tane sağlı sollu. Ee, olay bu. Bu kadar. Çöpten Volvo V N L yedi yüz seksen aldım. <laughs> Başlığımız da bu olsun. Neyse hemen bir bağlamayı yapayım. Sonra yola çıkacağız. Hadi bakalım. Evet. Bağlamaya devam ediyoruz gürültünün içinde. Arabayı çalıştırdım. Direksiyonu çevirip de zincirleri takabilmek için. Bilginiz olsun. Yani sıcağın alnında böcekler ısırırken ağaçtan para topluyorum. Ah, sepetim doldu galiba. Hadi bakalım. Evet dostlar. Önleri bağladık. Şimdi arkayı bağlıyoruz. Bir tarafı da bağladım da burası kaldı sadece. Orta dingilden aldım. Dorseye bağladım. Uuu, sıcak yaktı beni. Kafada kel ya. Vuruyor vallahi sıcak. Gavur gibi vuruyor. Gavur gibi. Wow, hadi bakalım. Kastır. Manevra yerimiz de yok ya. Bu arada az önce dedim ya ağaçtan para topluyorum diye. Ağaç çok tozluydu. Üstüm bayağı tozlanmış. Ah, neyse. Manikür pedikür yapacağız. Makyajımızı yapacağız. Ya, ulan çıkamadı. Yola öyle çıkacağız. Hadi bakalım.
İyice geriyorum ki şey yapmasın. Evet dostlar, bu da tamam. Hadi bakalım. Şimdi şu boşta kalan zincirleri bir toplayalım. Öndeki zincirlerimizi gerdirdik. Aa, aslında hazırız. Hazırız. Ay. Şuradan lastikleri alalım. Boşta kalan zincirlerimizi bağlayalım onlarla da. Okey. Şöyle boşta kalan zinciri şöyle zincir bağlıyorsun lastikle. Sağa sola gitmiyor. Aynaları kapattım. Bir de yukarıya çıkacağım. Artık görebildiğim kadarıyla da boyuna bakmaya çalışacağım. Şimdi şu zinciri A noktasından B noktasına nereye takabilirim ya? Şöyle yapsak. Önde bir yere takabilir miyim? Rahat olsun. Dur şunu da bir yere bağlayalım da ondan sonra rahat edelim. Evet dostlar. Üstümüzü değiştirdik. Ee, kendimizce ufaktan temizliğimizi de yaptık. Artık ne kadar olduysa elimizi yüzümüzü yıkadık. Ee, ona merak edenlere söyleyeyim ya. Şurada bir suyum var. Musluklu. Geçmiş videolarda belki takip edenleriniz vardır. Neyse. Şimdi sucuklu tost yapacağım dostlar. Sucuklu tost yapacağım. Çünkü gitmem lazım. Gider ayakta ee, açlıktan gebermeyelim. Değil mi? Açlıktan gebermeyelim. Ama işim bitti. Açayı oynamaz. O yüzden tostumuzu da yapalım ki karnımızı da doyuralım. Hakikaten çok acıktım. Sabah kahvaltı yapmadım. E, yükü bıraktık. Ardından yeni yük aldık. Şu anda saat üçe geldi. Şimdi üçte düşük bir saat dilimi değil yani, değil mi? En azından bir yemek yiyeyim de yola öyle çıkayım dostlar. Şöyle bir güzel tostumuza, bak da şöyle göstereyim mi size de ya? Ne yapıyoruz ya? Onu da göstereyim. Tostumuza dostluğumuzu gösteriyoruz. Haksızlık olmasın diye elimizde bir tane kaldı. Onu yarıya bölüyoruz. Hatta dörde bölelim ki dağıtır, dağıtırız. Şöyle sağına soluna koyuyoruz. Yağma falan yok arkadaşlar. Direkt şöyle koyuyorum. Direkt. Sonra domates koyacağım. Domatesle tost mu olur demeyin. Şansınızı deneyin.
Tostun içerisine acı biber, bir de beyaz peynir, feta cheese. Onu da göstereyim ya. Şöyle feta cheese. Yunan peyniri diye geçiyor ama bildiğiniz bizim beyaz peynirin dağılmış hali. Yunanlar burada her şeyi kaptıkları için her şey Yunan anasını satayım. Her şey Yunan. Adamlar acayip marketing yapıyorlar. Yani reklam, kendi reklamlarını sağlam yapıyorlar. Ne yalan söyleyeyim. Neyse. Yapacak bir şey yok. Akıllı olacaksın, kaptırmayacaksın. Ondan sonra ya o bizimdi. İşte öyle olmuyor. Adam bizim dedi. Neyse ben ona girmeyeyim. Baklava da bizim. Dost da bizim. Ama tost bizim arkadaşlar, onu söyleyeyim. Tost bizim mamulümüz. Evet. Şöyle bir güzel bastıralım. İyice pişsin. Sonra da tostumuzu yiyelim değil mi dostlar? Neyse arkadaşlar, şimdi elimden geldiğince hani bir fırsat yakaladım ya böyle bir yerde. Sizlere böyle bir yeri göstereyim dedim. Copart diye bir firma bu. Bu Copart firmasının internette web sitesi var. Oraya girip bu bir reklam falan aldım falan yok arkadaşlar. Öyle bir şey düşünmeyin. Sadece bilginiz olsun diye söylüyorum. Burada normal arabalar, spor otomobiller, çok lüks arabalar, tırlar, kamyonlar vesaire vesaire. Kaza yapmış, işte sigortadan artık kullanılamaz vaziyete gelmiş vesaire araçları bunlar alıyorlar. Sonra da açık arttırma vasıtasıyla da satıyorlar. İşte şu anki aldığım gibi çalışan bir araç da var ama arabacının çalışıyor da yani yukarıda Allah var, çalışıyor demeye bin şahit lazım. Bin bir türlü sıkıntısı var tırın, öyle görünüyor. Ama çalışıyor, alır yapar, düzeltebilirseniz kullanabileceğiniz bir araç ee, arkadaşlar. Bu tabii çalışan, çalışmayanları da var. Bazısı var mesela önünü vurmuş, işte kaput maput değişecek, motor, e, şanzıman her şey sağlam, o da var. E, doğrusunu yakalarsanız e, hakikaten e, güzel, yani kelepirden bir şeyler düşürebilirsiniz. Bilmeyenlere de en azından böyle bir reklam olsun diyelim. Hani arkadaşlara bir e, belki yararı olur. Ben hiç kullanmadım ama e, kullanan arkadaşlarım var. Hatta e, benimle çalışan arkadaşlardan birisi, e, yani düşün, Amerikada tır şoförü Maserati kullanıyor. Maserati aldı. Aynen bu şekilde aldı. E, yani merak edenler, onlara da böyle bir bilgi olsun. Ben de tır aldım buradan. Tabii kendim almadım ama yanlış anlaşılma da olmasın, bu benim değil. Taşıyacağız, yük bu. Evet, domateslere koyuyoruz arkadaşlar. Aa pardon, domatesten önce şu feta cheese'imizi koyalım. Yani beyaz peynirimizi koyalım. Kaşarım da var da niye kaşar? Ha, kaşar da var şurada harbiden. Niye kaşarı koymadım ki? Bak sen, kaşar da koymamız lazım ya. Böyle bir iki tat olsun, bu değişiklik olsun ama Kaşar da koyacağız. Acı biber de koyacağız. Ama kaşarı tek dilim koyayım ya. İçi çok doldu çünkü. Kaşar sadece hepsini yapıştırsın. <laughs> Neydi o Cem Yılmaz'ın şeyi? İst- istinat duvarı olsun kaşar. Üstten erisin, hepsini tutsun. Kardeşlik bağlarını korusun, Fatih de onları yesin. Dostlar, hepinize teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Ee, dediğim gibi sizlere de bir bilgi verme amaçlı aslında böyle bir şey yaptım. Planımda olmayan bir videoydu. O yüzden böyle biraz hızlı geldi geçti. Ee, umarım ilginizi çekmiştir. Umarım e, farklı bir, bir bilgi veya zaman geçirebileceğiniz bir video olmuştur diye ümit ediyorum dostlar, dostlar, dostlar. Saygılar, sevgiler. Türk Trucker'la kalın. Ne olursa olsun hayallerinizi sonuna kadar kovalamaya devam. Neymiş? Devam. Hayalleri kovalamaya devam. Görüşürüz dostlar. Bay bay. Evet dostlar. Sucuk, beyaz peynir, domates, acı biber, üstte istinat duvarı olarak kaşar peynir. Bu aç adam bunu götürür. Hem de fena götürür vallahi. Ulan. Lan ne acıkmışım ya. Gözüm döndü gözüm. Aa. Evet.